Ay ben yardım etsene kızım? Nasıl ya? Tek başına açamıyor mu bu kapıyı? İyi günler. İyi günler buruşkada. Evde yetişkin bir. Yer. Olmaz olur mu? Annem, babam, anneannem, Beşer abi, ablam, diğer ablam. <laughs> Seç beğen al. Peki ev hakkında kiminle görüşmeliyim sence? Yani satın almak için. O ben ne oldu kızım? ...eve almak isteyen bir adam var. Hangi evi? Yeni köydeki yalı var ya o. Oh. Allah Allah. Hangi ev olacak bu ev? <gülüyor> <gülüyor> Buyurun. İyi günler hanımefendi. Ben deriz Fahri Karkasoğlu. Müteahhit. Müteahhit mi? Evet. Bu evi bana verin. Size iki daire vereyim. Sıfır. Efendim? Yani diyorum ki bu evi yıkayım, yerine rezidans yapayım. Ne dersiniz? Defolup gidin derim. Anlıyorum. Çok teşekkür ederim. <laughs> Rahatsız etti. Veda ediyorum. İyi günler. <laughs> Anne ne istiyormuş? Dayak istiyormuş. <laughs> Eyvah! Kaç kaç abi kaç kaç! Ters çevir, ters çevir, ters çevir onu kendine gel bağırma. Ne oluyor ulan? Su geliyor, cehennem mi geliyor? Ne diyorsun lan? Görmüyor musun? Yalama olmuş. Nasıl çekiyorum? Kapanmıyor. Gül o çok. Ne oldu aslan? Beklenen son. Geri <laughs> gelin hemen. Çıkın dışarıya bak. Alt taraf oldu. Çıkın çıkın. Hallediyoruz hadi. Belli belli. Hadi, giri, giri. Abi istersen ben bir deneyeyim şansımı. Ben bir çevireyim. Ben çeviremiyor muyum Beşerciğim? Ne bağırıyorsun millete bizi reklam ediyorsun? Al çevir. Ne şey olur? Ben biraz anlıyorum ya bu işten. Bu yüzden şey yaptım ben. Ya biraz, şimdi biraz bunu bastırmak lazım biliyor musun? Ama siz de bastırın. Ne yapıyorsun lan? Kutsun sen de! Elimde kutu bu! Hayat! Yok, kapı ayağı olmuyor. Hihihihi Aslanom Bey bu ne hâl ya? Güzel misin hiç <laughs> lan, ne yapıyorsun teve? Sıyırma mısın oğlum sen? Ne yapayım abi ben size? <laughs> Git vanayı kapat. Vana nerede? da nerede olacak? Bahçede öküz. Hemen geliyorum ben. Kadın lan! Bana bak geliyorum ben. Ayy! Elif! Çık çık çık! Çık bu mutfağı? Yavrum görmüyor musun? Susuz sus, yiyor işte. Yana. Ben yapmadım, geri zekalı beşer yaptı. Kaç oldu? Kızım git vanayı kapatıyor. Beşer kapat vanayı! abi, abi bir şey söyleyeceğim de kızma ama. Ya sizin tesisat bayağı çürümüş ya. Böyle bir hafif dokundum, bir baktım şey... ...şey oldu. o ne lan? Vana, ana vana. Vana? <laughs> Yeni satılığa çıkaracağım. Su parasını önce karşılayacağım. <laughs> Oğlum sen Ozgül'le mısın lan? Nasıl becerdin bu işi be? Yok, valla Orhan güç kullanmadım abi ben ya. Çıkmıyor anlama geldi. Yok yok çıkmış değil. Çatık diye kopmuş belli. Ay damat. <laughs> Musluğu tamir etmekle kalmamış. Banayı da tamir etmişsin maşallah. <laughs> Kusura bakmayın üzüleceksiniz ama benden kaynaklanmadı. <laughs> Bu karaktersiz yaptı ne yaptıysa. <laughs> Çiğ! Aç postunu Aslan abi. Sen ne söylediysem ben onu uyguladım. <laughs> Sen bana deli taklidi mi yapıyorsun lan? sana kapat yarım ağabey şey. Hakikaten kapat yarım. Ben... ben mi dedim git bana yıkır diye? Aslan aslan ona ne olmuş? Yani baksanıza olup olup atıyor. Ne yapacağız? Git ara lan eskiyi gelsin kapatsınlar şimdi git. Salak! Gider telefonun kablosunu da kopartırsın. Ben <laughs> giderim. Bırak da Ben bu işi hallederim. Ayrıca evin dibine kibrit suyu ekmeden ben bu işi halletmek Anneme katılıyorum Aslan. Hadi kızlarım. O çocuğu çağıralım mı? Gördün mü bak karizmayı da çiftliktirdin. Sen ne gülüyorsun kız? Vallahi buradan bakınca çok komik görünüyor, ne yapayım? Gördün mü bak, müttefikleri de kaybettik. Ay ne yaptınız ya? Baksanıza halime. Sen zekalı, bu kılıkta bahçeye çıkılır mı yavrum? Yapamam. gördüğün gibi köpük aldım, ne yapabilirim? Durulanmam lazım. <laughs> Aa, adres doğru, ne zaman gelirsiniz? Gelmesen de fark etmez zaten. Su parasını kendi ödüyor. <laughs> yok yok, size demedim. Tamam, bekliyorum. Sağ ol. Sağ ol çocuğum, sağ ol. Abi, istiyorsa şu suyun altına gitsen berrak su. Hem yazık, da suyun altına gitsen. Ya, hakikaten öldürdüm bak. Samimi söylüyorum bak. Git yavrum, halanlarda yıkan. Hadi çık, hadi çık. Nereye <laughs> gidiyorsun kızım? Halanlara gidiyorum. Kızım gel üstüne bir şey giy, öldürtme kendini bana! <laughs> Ablacık nereye gidiyorsun? Halanlara banyoya gidiyorum. Bekle, evet, ben de geliyorum. Ay, ay, ay mutfak göl olmuş resmen. Bırak kendi temizlesin. Ay anne boş ver ya daha fena yaparlar. Kızlar <laughs> nereye? Ya anne öf diyorum sana artık ya. Bu halde nereye gidebilirim? Yıkanmaya gidiyorum. Aa sinire bak. Öfmüş. <laughs> Göster lan baş parmağını. Baş parmağını. Bir dikkat bakın Aferin. Su kesilene kadar böyle duruyorsun. <laughs> Abi dittin misin sen? <laughs>